Merhaba arkadaşlar. İsmim Ali Ergene. Bugün sizlere Türk Devletleri Teşkilatı hakkında detaylı bilgiler vereceğim. Bu teşkilat, Türk dili konuşan ülkeler arasında işbirliğini artırmayı hedefleyen önemli bir platformdur. Hadi gelin, bu teşkilatın amacını, üyelerini ve geleceğini birlikte keşfedelim. Türk dünyasının geleceğini şekillendiren bir teşkilat, Türk Devletler Teşkilatı. Bu örgüt sadece bir diplomatik yapı mı, yoksa Türk halklarını bir araya getiren kültürel ve ekonomik bir köprü mü? Gelin, bu büyük teşkilatın perde arkasını ve geleceğini birlikte keşfedelim. Birinci Türk Devletler Teşkilatı nedir? Türk Devletler Teşkilatı, Türk dili konuşan ülkeler arasındaki işbirliğini güçlendirmek amacıyla iki bin dokuz yılında kurulan uluslararası bir örgüttür. Merkezi İstanbul'da bulunan teşkilat, iki bin yirmi bir yılında Türk Konseyi'nden T D T ismini alarak kimliğini daha da güçlendirdi. Amacı, Türk Devletleri Teşkilatı, iki bin dokuz yılında hükümetler arası bir organizasyon olarak kurulmuştur. Temel amacı, Türk devletleri arasında kapsamlı işbirliğini teşvik etmektir. Bu işbirliği, ekonomik, kültürel ve siyasi alanlarda gelişmeyi hedefler. Teşkilat, Türk dili konuşan ülkelerin ortak değerlerini ve kültürel mirasını korumak ve geliştirmek için de önemli bir rol oynamaktadır. Üye ülkeler arasında siyasi, ekonomik ve kültürel işbirliğini artırmak, Türk dünyasının ortak tarih, kültür ve dil zenginliğini korumak ve yaymak, ortak projelerle bölgesel ve küresel etkilerini artırmak. iki. Hangi ülkeler üye? Şu anki üyeler, Türkiye, Azerbaycan, Kazakistan, Kırgızistan, Özbekistan, gözlemci üyeler, Macaristan ve Türkmenistan. Bu ülkeler, tarihsel ve kültürel bağları sayesinde birbirleriyle daha yakın ilişkiler kurmayı amaçlamaktadır. Peki diğer Türk toplulukları veya Türk dünyasına yakın ülkeler, gelecekte üye olabilir mi? Teşkilatın büyüme potansiyeli açısından önemli bir soru. üç. Türk Devletler Teşkilatı'nın önemi ve faaliyetleri ekonomi, ortak serbest ticaret alanları oluşturma, enerji projeleri, örneğin Türk akımı ve lojistik koridorlar, kültürel işbirliği, ortak dil projeleri, Türk Dünyası Kültür Başkenti etkinlikleri, güvenlik ve strateji, savunma işbirliği, bölgesel istikrarın korunması. dört. Türk Devletler Teşkilatı'nın geleceği var mı? Gelecek vizyonu, iki bin kırk Türk Dünyası vizyonu, ortak ekonomik bölgeler ve kültürel bağların güçlendirilmesi gibi hedefleri içeriyor. Türk Devletleri Teşkilatı'nın geleceği oldukça umut verici görünüyor. Son yıllarda, dünya genelinde Türk dili konuşan ülkelerin artan etkisi ve işbirliği ihtiyacı, bu teşkilatın önemini artırmıştır.
Özellikle ekonomik işbirlikleri ve ortak projeler, teşkilatın daha da güçlenmesine katkı sağlayacaktır. Ayrıca, uluslararası platformlarda daha fazla görünürlük kazanarak, Türk devletlerinin sesini daha etkili bir şekilde duyurması beklenmektedir. Karşılaşılan zorluklar, ülkeler arasında siyasi farklılıklar, ekonomik rekabet ve dış baskılar, potansiyel üyeler. Gözlemci statüsündeki ülkelerin tam üyelik sürecine katılması ve Türk dünyası dışındaki bazı ülkelerin teşkilata ilgi göstermesi. bir. Türk dünyasına yakın kültürel ve dilsel gruplar. Bu gruptaki ülkeler, Türk dünyasıyla ortak dil, tarih veya kültür bağlarına sahiptir. Türkmenistan, halihazırda tarafsızlık politikası nedeniyle gözlemci statüsünde, ancak tam üye olması güçlü bir ihtimal. Gagavuzya, Moldova Gagavuz Türkleri, kültürel bağları nedeniyle teşkilata ilgi gösterebilir. Kırım Tatarları. Ukrayna tarihi bağları güçlüdür, ancak bölgesel ve siyasi faktörler bu süreci etkileyebilir. Altay, Tataristan, Başkurdistan, Rusya Federasyonu bu özerk bölgelerde yaşayan Türk toplulukları, gelecekte daha güçlü bir bağ kurma potansiyeline sahip. iki. Stratejik ortaklık ve gözlemci ülkelerden potansiyel üyeler. Macaristan, kültürel bağlarının yanı sıra Türk Devletler Teşkilatı'nın batıya açılan kapısı olma potansiyeline sahiptir. Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti, Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti tam üyeliği, teşkilatın tanınırlığını artırabilir ve Akdeniz'deki etkinliğini güçlendirebilir. üç. Türk dünyasına yakın ilgi gösteren ülkeler. Bu ülkeler tarihsel veya jeopolitik nedenlerle teşkilata yakınlık göstermektedir. Pakistan, Türkiye ile güçlü bağları ve ortak bölgesel çıkarları nedeniyle teşkilata katılımı düşünülebilir. Afganistan, özellikle Özbek, Türkmen ve Kırgız topluluklarının etkisiyle Türk dünyasıyla bağlantılıdır. Moğolistan, tarihi bağlar ve Altay kültürü üzerinden bir ortaklık potansiyeli vardır. dört. Türk dünyası içindeki diasporalar. Dünyanın farklı bölgelerinde yaşayan Türk diasporalarının temsilciliği veya gözlemci statüsü olabilir. Örneğin, Balkanlardaki Türkler, Kosova, Sırbistan, Bulgaristan. Balkanlardaki Türk topluluklarının temsiliyeti önemli bir gündem olabilir. Irak Türkmenleri, teşkilatın, Türkmenlerin temsilini artırma çabası potansiyel bir konu başlığıdır. Türk Devletler Teşkilatı, sadece mevcut üyelerle sınırlı değil, kültürel bağlar, jeopolitik çıkarlar ve bölgesel işbirliği arzuları doğrultusunda büyüme potansiyeline sahip. K K T C'nin üyeliği teşkilatın Akdeniz'deki rolünü güçlendirebilirken, Türkmenistan'ın tam üyeliği Türk dünyasını daha da birleştirebilir. Türk Devletleri Teşkilatı, bin dokuz yüz doksan iki yılından beri toplanan, Türkçe konuşan devletler devlet başkanları zirveleri sonucunda ortaya çıkan ortak siyasi irade üzerine kurulmuştur. Teşkilat, Nahçıvan Antlaşması'nın ikinci maddesinde ortaya konulan temel amaç ve görevleri şunlardır: taraflar arasında karşılıklı güvenin güçlendirilmesi, bölge ve bölge dışında barışın korunması, Dış politika konularında ortak tutumlar benimsenmesi, uluslararası terörizm, ayrılıkçılık, aşırılık ve sınır ötesi suçlarla mücadele için eylemlerin koordine edilmesi, Türk Devletleri Teşkilatı, Türk dili konuşan ülkeler arasında güçlü bir bağ oluşturma çabası içindedir. Bu teşkilatın amacı, sadece ekonomik işbirliği değil, aynı zamanda kültürel ve sosyal bağları güçlendirmektir. Gelecekte, bu teşkilatın daha fazla ülkeyi kapsaması ve uluslararası alanda daha etkin bir rol oynaması bekleniyor. Türk Devletler Teşkilatı, Türk dünyasının birlikte hareket etme arzusunun bir yansıması. Sizce bu teşkilat gelecekte daha da büyüyebilir mi? Yorumlarda düşüncelerinizi paylaşmayı unutmayın. Ayrıca bu tarz içeriklerin devamı için videoyu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın.